Adam sözde sente kurmuş. Ha, geliyor bak. Gevşedi. Bunların beyni yıktı bizi.
Yırtılmış ya o yüzden.
Bu yırtılsın, boş ver, yenisini yaparız da. Bunun vidasını niye koymadın? Mesela orada. Ha, bakalım şimdi oradan ne çıkıyor? R E. Al buyur. Bunun burada olması gerekiyor. Bundan ne çıkıyor? R E. Bu da arkanın. Bu emmeden çıktı. Doğru in yazıyor. Onu doğru anlamış. Burada da X yazıyor. Bu kodumun gavatı. Bu ikiyi keşke yukarı getirseymiş bari. Şimdi bak açıyorum. Tek marş bak. Hiç gaz vermiyorum. Gördün mü?